İyi günler İndirim Avcısı takipçileri. A101 marketlere 21 Temmuz Perşembe'den itibaren gelecek ürünlerin kataloğu çıktı. Katalogdaki gıda ve temizlik ürünleriyle karşınızdayız. Ezine çiftliğinden dil peyniri 200 gram 30 liradan satışta olacak. Torku tereyağı 1 kilogramı 145 lira. Yörükoğlu krema 200 ml 10 lira. Kaanlar kahvaltılık taze peynir 380 gram 26 lira. Banvit hindi kangal sucuk 420 gram 34 lira. Torku Banada kakaolu fındık kreması 33 lira arkadaşlar. Öncü siyah zeytin 1 kilo 45 lira. Oba makarna çeşitleri 500 gram 5,5 liradan satışta olacak. Kahve sos çeşitleri var. Adet fiyatı 16 lira. Banvit dondurulmuş piliç baget 38 lira. Çaykur'un 42 nolu Tirebolu çayı 500 gramlık 39 lira. Tukaş reçel çeşitleri 800 gram portakal, ayva, incir adet fiyatı 20 lira arkadaşlar. Kilikya limon sosu 2 litre 14 lira. Kilikya nar ekşili sos 1 litre 22 lira. Ülker Halle beyaz çikolata 7x30 gram 13 lira. Karamel ve sütlü çikolatalı sandviç 236 gram o da 13 lira. Ülker Danke kek çeşitleri 200 gramlık kakao ve mozaik 10 liradan satışta olacak. Ülker kremalı çifte lezzet frambuaz soslu bisküvi 6 lira. Ülker Crispy tırtıklı kraker çeşitleri 3,5 lira. Sprite limon aromalı gazlı içecek 2,5 litre 13,5 lira. Fanta gazlı içecek çeşitleri 2,5 litre limonata ve mandalina o da 13,5 liradan satışta olacak. Jus %100 meyve suyu çeşitleri 200 ml 3 lira. Tamek portakal nektarı 1 litreliği 11 liradan satışta arkadaşlar. Blackberry'in şekersiz enerji içeceği 5 lira. Beypazarı mineralli doğal maden suyu 13 lira arkadaşlar. Pure Baby çocuk bezi çeşitleri de 95 liradan satışta olacak. Pure Vibes ıslak havlu 90'lısı 9 lira. DK Derm yüz ve vücut kil maskesi çeşitleri 17 lira. Dermokil maske çeşitleri o da 17 liradan satışta olacak. Vanish Kosla leke çıkarıcı 3 kiloluk 60 lira. Calgon Extra hijyen kireç önleyici 500 gramlık 17 liradan satışta. Hijyenik ders temizleyici 1 kilosu 15 liradan satışta olacak arkadaşlar. 21 Temmuz Perşembe'den itibaren A101 marketlere gelecek gıda ve temizlik ürünleriyle karşınızdaydık. Kanalımıza abone olur, beğen butonuna tıklarsanız çok mutlu oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.